Herkese merhabalar. Bu videoda Balık burcu iki Mart itibariyle Balık burcu gerçekleşiyor olacak. Hayatlarımıza Balık burcu yeni ayı giriyor olacak. Ve Balık burcu yeni ayın bizlere olan etkileri, önemli gökyüzü hareketleri, yükselen burcunuza etkileri ve Balık burcu yeni ay ile ilgili yapabileceğiniz ritüellerle ilgili bilgiler bulacaksınız bu videoda. Bu videoyu dinlerken lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı veya takipte olmak istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. iki Mart iki bin yirmi iki İstanbul saatiyle yirmi otuz sekizde Balık burcunda yeni ay gerçekleşiyor olacak. Yeni ay biliyorsunuz yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, e, yapma, girişimlerde bulunma, niyet ve isteklerde bulunmayla ilgili aslında enerjiyi barındırmakta. Ancak Balık burcu e, Zodyak'ın son burcu olması nedeniyle e, burada at, bitirme, ini, bitirme enerjisi, serbest bırakma enerjisi de e, hayatlarımıza ışık oluyor, aynı zamanda olacak. Aslında bir taraftan yeni başlangıçlar yapabilmemiz için sıkışmış enerjilerimizi, duygu veya düşüncelerimizi veya çözümlenmemiş birçok olayların çözümlenerek sonuç alması enerjisi bizlerin hayatında büyük bir değişimin startını veriyor olacak. Balık burcu yeni ayından sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Balık burcundaki yeni ay, Burcun, Balık burcunun tabiatı kayn-, tabiatından kaynaklı biraz istek ve arzularımızı hayata geçirmekte isteksizlik, duygusal değişim ve dönüşüm, biraz daha şefkatli, biraz daha merhametli, biraz daha endişeli yaklaşımlarımız olabilir. Birazcık daha hedeflerimizi gerçekleşmede ya da duygu ve düşüncelerimizi bir taraftan söylemek isterken bir taraftan da söylememeyle ilgili kırılganlıklarımız bu süreç içerisinde söz konusu olabilir. Bu da Balık burcunun kendi tabiatından kaynaklı bize aktaracağı enerji de diyebiliriz.
E, Balık burcunda yeni ayda Terazi burcu yükseliyor. E, aynı zamanda Aslan burcu dolunay, geçen ayki Aslan burcu dolunayla şimdiki yeni aydaki dolunayın e, gerçekleştiği yeni ay ve dolunay evleri aynı altıncı evde ve gündem konumumuz hemen hemen aynı. Günlük rutinlerimiz, sağlığımız, arkadaşlarımızın sağlığı, varsa evcil hayvanlarınız, çalışma hayatınız, patronlarınız, işçi sendikaları, kamu, ortak çalışma alanımız, polisler, sigortalar, bizlerin ödemekle yükümlü olduğumuz faturalarımız, bizlerin günlük rutinlerimiz yani yaşam kalitemizi ilgilendiren tüm süreçler, evimiz, her şeyimiz bu yeni ayla beraber ikinci kere bir yeni ayla o eve ait konuları gündemimiz olarak tekrardan hayata geçiriyor olacak. Bununla ilgili aynı zamanda şifalanmanın, iyileşmenin süreçlerini de ve fırsatlarını da Mart ayının sonuna doğru yaşıyor olacağımızı düşünüyorum. Balık burcundaki yeni ay aldanma ve aldatılma enerjisi hakim olduğundan birazcık daha düşmancıl, hoş olmayan tutumların enerjisi de barındırdığından biraz daha fazlasıyla dikkatli olmakta, her şeye toz pembe gözlüklerimizle bakmamamız gerektiğinin altını çizmek isterim. E, duygularımızı ifade edememekten kaynaklı e, ruhsal sıkışma, bu bizde sinirsel e, asabiyet, e, ters davranma, sinirlilikle ilgili negatif anlamda bizlere geri dönüşü sağlayabilir. O yüzden e, duygularınızı ifade etmeyi seçerseniz bu süreçlere maruz kalmazsınız. E, Balık burcundaki yeni ay e, bizlere aslında şefkati, uyumu, empati, özverinin eksikliğini dengeleme fırsatı da aynı zamanda veriyor olacak. Dediğim gibi burada kurban e, psikolojisiyle ilgili hikayelere, aldanma ve aldatılma ile ilgili süreçlere dikkatli olmakta fayda var. Yardım ederken kurban olmamaya özen göstermekte fayda var. Özellikle e, ev sahipleri, kiracılarla ilgili sorunların ve burada e, hırsızlıkla ilgili süreçlerin gündem konusu olacağını düşünüyorum.
Evet, Balık burcu yeni ay bizlere ruhsal ve fiziksel sağlığımız arasında denge kurmayı aynı zamanda öğretiyor olacak. Organik tarım, sağlık e, alanları ile ilgili şifalanmalar bu süreçlerin gündem konumuz olacağı ve bununla ilgili maddi gelir kazanç sağlayacak e, alanların açılacağı da gözüküyor olacak. Bu konularla ilgili iki hafta boyunca bayağı bir şeyler dinleyeceğiz gibi duruyor. Ve yurt dışı bağlantılı, yurt dışı kaynaklarla ilgili yanıltıcı haberler, e, maddi ve dini özellikle yönden büyük bir kitleye etkileme dalgası başlayabilir. O yüzden her okuduğunuza yüzde yüz güvenmemenizi, araştırmanızı ve bu dalganın içerisine dahil olmamanızın altını şimdiden çizmek isterim ve tavsiyede bulunmak isterim. O yüzden bununla ilgili sorunların içerisine dahil olmamanız sizler için daha doğru olacaktır. Yurt dışına çıkma planları olanlar, yurt dışı ile ilgili sıkıntılı süreçler, plan, seyahat planları ile ilgili sıkıntılı süreçler aynı zamanda yaşaya olabilirler veya yurt dışından buraya gelmek isteyen kişiler de sıkıntılı süreçlere maruz kalacak gözüküyor. Yurt dışından temin edilen gıda veya tarım ürünleri ile ilgili sıkıntılı süreçler gündem konumuz olacak. Ee, aynı zamanda ve sağlık açısından da bakarsak ayaklarımız, tırnak, tabanlar, iltihaplanmalar, ayaklarla ilgili iltihaplanmalar, sinir sistemlerimiz, aşırı yemekten kaynaklı kilo sorunları, alkol ve madde kullanımıyla ilgili aşırılık ve zehirlenmelerle ilgili süreçler e, sağlık açısından hassasiyet gösterebilir. E, aynı zamanda ilişkiler açısından baktığımızda aile, yuva, ebeveynler ve aileden gelen miras, vatanseverlik, mal, mülk ve parayla ilgili konular da güç gösterisi, kuvvet kullanma, kendi isteğini ön plana çıkarma ve ikna yoluyla hayata geçirme eğiliminde de bulunmaktan ne yapmalıyız? Bu iki hafta boyunca bu süreçlerden kaçınmalıyız. Aynı zamanda mekan değişikliği, evle ilgili tadilatlar gündem konusu olabilir Balık burcu yeni ayında. E, ilişkiler açısından baktığımızda geçmiş acıların tekrardan gündem konusu, çocuklarla ilgili geçmiş konuların tekrardan gündem konusu, özellikle evliliklerde ve ilgili uzun süreli ilişkilerde gündem konusu olacak gözüküyor.
Bu süreç içerisinde çocukların sağlık durumu, hamilelik ve doğumla ilgili sıkıntılı konular haberlerde duyabiliriz. Aynı zamanda tümörle ilgili sağlık sorunlarını fazlasıyla yaygınlaşacak ve yaygın olduğu haberlerini de duyabiliriz bu süreç içerisinde. Balık burcu yeni ayında yeni ilişki içerisinde olmak veya aşk ilişkisi ile ilgili süreçlerde hoş olmayan iletişimsel sohbetlere maalesef tanık olacaksınız. Bu da sizlerin canını sıkabilir. Bu süreç içerisinde uzun vadeli e, ilişkilere girmek için doğru bir zaman aslında değil. Bunun da altını çizmek isterim. E, miras konuları gündeminiz aynı zamanda ya da miras konularla ilgili konuları ve bununla bağlantılı olan sorunlar ve bununla bağlantılı olabilecek tartışmalar, güç gösterileriyle ilgili konular bizim gündem konumuz olacak gözüküyor. Balık burcu yeni ayına Türkiye açısından bakacak olursak gizli düşmanlarımıza karşı çok dikkatli olunması gerektiğini, dış, dış ilişkilerimizde yardımlaşma konusunda daha dikkatli yol haritası çizerek kendi çıkarlarımızı gözetmemiz gerektiğinin altını şimdiden çizmek isterim. Topraklarımız ve ülkemizin sınırları ile ilgili konular gündem konumuz olacak gözüküyor. Özellikle Rusya, İngiltere, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri ile, ile ilgili olan ilişkilerimizde daha hassas ve kendi çıkarlarımızı göz önünde bulundurarak ani karar vermemeye bu iki hafta boyunca özen göstermemiz gerektiğini Türkiye haritası yeni ayında vurguluyor. Balık burcu yeni ayında önemli gökyüzü hareketlerine bakacak olursak Merkür iletişim gezegenimiz on bir Mart ayında Balık burcuna geçiyor olacak ve yirmi yedi Mart tarihine kadar da Balık burcunda yolculuğuna devam ediyor olacak. Merkür'ün Balık burcu yolculuğunda zihinlerimizde açıklık, e, görülmeyeni görebilme, yani bir olayın arkasındaki olayları fark edebilme, görebilme, e, daha perspektif açıdan bakabilme ile ilgili bizlere katkı sağlıyor olacak. E, bu da bunun yanı sıra yanlış anlaşılma, geç kalabilme toplantılara veya verdiğiniz sözleri yerine getirememe ile ilgili süreçlerde bizleri e, bekliyor olacak bu süreçler içerisinde Merkür Balık burcu yolculuğunda. İki hafta boyunca dikkat edilmesi gereken tarihler ise ayın altısı, yedisi ve dokuzu gergin enerjileri barındırıyor. Daha dikkatli olmakta fayda var. üç Mart'ta özellikle akşam saatlerinde e, Gergin, fazlasıyla gergin bir enerji e, gözüküyor. O yüzden e, iletişimsel olarak tartışmaya, kavgaya, güç gösterilerine karşı e, dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda doğalgazla ilgili sıkışma, enerji sıkışması, patlamalar e, umarım duymayız. Bu üç Mart'ta umarım bu kolaylıkla geçer. E, sosyal medya ile ilgili iletişim sıkıntıları aynı zamanda yaşıyor olacağız. İki hafta boyunca bununla ilgili bu süreçler bizleri bekliyor olacak gözüküyor. Balık burcu yeni ayında yükselen burçlarınıza göre etkilerini konuşmamız gerekirse Koç burcu içsel yolculuğunda e, Balık burcu kendisini davet ediyor olacak ve istek arzularını, düşüncelerini düşünüyor olacak. Aynı zamanda haberci rüyalarla ilgili aydınlanma şansı e, Kova burçları yakalıyor olacak. Evet, e, aynı zamanda sağlığına özen göstermesi gerekir. İşinizle ilgili kararlar verince Kova burçları acele hareket etmeyerek aldanma ve aldatılma enerjisine karşı iki hafta boyunca ne yapması lazım? Dikkat etmesi lazım. Balık burcu yeni ay sizleri yeni başlangıçlarda Boğa burcunu aynı zamanda bekliyor olacak. Kendinizi tanımada fırsat veriyor olacak. Evlilik veya uzun süreli birlikteliğiniz de eskiden süregelen konularınız yeniden gündeminiz olabilir. Aynı zamanda çocuklarınızla ilgili konularla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ortaklaşa iş konularıyla ilgili de sıkıntılı süreçler yeni ayda sizleri bekliyor olacak. İkizler Burcu, kişisel değerleriniz, maddi ve manevi kaynaklarınızda şifalanma enerjisi yaşıyor olacaksınız. Sağlığınıza biraz daha özen göstermeli. Ee, belki bugüne kadar hobiniz olarak organik tarımla ilgileniyor olabilirsiniz. Ee, bunu veya alternatif tıpla ilgileniyor olabilirsiniz. Bunu hayatınızda kazanca çevirme ile ilgili fırsatları yakalıyor olacaksınız. Yengeç burçları, sosyal çevreniz, kardeşler, yakın çevrenizle ilgili süregelen problemin çözülmesi, yurt dışı bağlantıları ile ilgili sıkıntılı süreçler, seyahat planlarınızla ilgili sorunlar sizleri bekliyor olabilir. Her duyduğunuza bu süreç içerisinde inanmamanızı ve araştırmanız gerektiğini tavsiye edebilirim. Yükselen Aslan Burcu, aile, yuva ve çocuklarınızla ilgili E, ortak isteklerinize odaklanmanızı, güç gösterisi veya tartışmalardan uzak durmanız gerektiğinin şimdiden altını çizmek isterim. Daha esnek, daha yapıcı olmanızı tavsiye ediyorum. Belki evle ilgili tadilat veya mekan değişikliği kararı da alabilirsiniz. Biraz e, yeni ayın etkisiyle biraz daha duygusal ve kırılgan kendinizi hissediyor olacaksınız gibi gözüküyor Aslan burçları. Yükselen balık Başak burçları ise iletişimsel aksilikler, düşmanca hoş olmayan davranışlara ve zorlanmalara karşı tanık olabilirsiniz. Aşk ilişkinizde dengeyi kurmakta zorlanabilirsiniz. Yükselen terazi burçları ise sizleri günlük rutinleriniz, sağlığınız, evcil hayvanı var ise evcil hayvanlarınız veya arkadaşlarınızın sağlık sorunlarıyla ilgili konular gündeminiz olabilir. Aldanma ve aldatılma enerjisi yanı sıra fırsatlar da sizleri yakalıyor olacak gözüküyor. Sağlığınıza özen göstermenizi tavsiye ederim. Balık burcu yeni ayı, evet, terazi burcunu söyledik. Akrep burcu. Balık burcu yeni ay sizleri kendinizle ilgili tanıma, yenilenme fırsatı yakalarken ortaklaşa iş, dava veya evliliğinizle ilgili sıkıntılı süreçler e, sizleri bekliyor olacak yükselen akrep burçları için. Yay burcu ise ortak mal veya finansal borç verme veya alma konularıyla ilgili konularınız gündeminiz olabilir. Aile, yuva, ebeveyn veya aileden gelen mirasla ilgili konular hem gündeminiz hem bu konularla ilgili sıkıntılı süreçleriniz olabilir. Ev ile ilgili tadilat değişikliği, mekan değişikliği kararları alabilirsiniz. Yükselen Oğlak burçları ise e, ortak mal, finansal borç verme ve alma konularınız gündeminiz olabilir. E, e, ev ile ilgili tadilat ve mekan değişikliği ile ilgili kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda evet, yurt dışı bağlantılı, özellikle Oğlak burcu olanlar yurt dışı bağlantılıyla ilgili e, sıkıntılı süreç veya yurt dışından beklediğiniz mallarla ilgili sıkıntılı süreçler, e, gecikme, sorunlarla ilgili e, konularınız, gündeminiz olabilir. Aileyle, ebeveynler veya sosyal kardeşlerinizle ilgili yaşadığınız bir karmanın da çözülmesini bu süreç içerisinde yaşayabilirsiniz.
Yükselen Kova burcu kariyer, işverenler ve patronlarıyla ilgili duygusal yaklaşım içerisinde olabilirsiniz. Yeni fırsatlar aynı zamanda yakalayacak gözüküyorsunuz. Ailevi sorunlara karşı daha dikkatli olmanızda fayda var. Yükselen e, balık burçları ise iletişimsel aksilikler, düşmanca hoş olmayan davranışlar ve zorlanmalara tanık olabilirsiniz. Aşk ilişkinizde dengeyi kurmakta zorlanabilirsiniz ve toplumda kendinizi gösterebilme, fark edebilme şansına da aynı zamanda sahip olacaksınız. Evet, Balık burcu yeni ayın ritüeline baktığımız zaman ne yapabilirsiniz dediğimiz zaman aslında suyun enerjisi yükseliyor. Sizler de bu yeni ayda suyun yüksek benliğinin enerjisini kullanarak isterseniz serbest bırakma enerjisiyle sularınızı kodlayabilirsiniz. İsterseniz hayatınıza dahil olmasını istediğiniz istek ve arzularınız ve niyetlerinize de sularınızı kodlayabilirsiniz. Suyun yüksek benliğiyle bedeninizi ve alanlarınızı, mekanlarınızı hatta bu yeni ayda arındıra, arındırma kararı da alabilirsiniz. Epsom tuzu banyosu kullanarak hem sinir sisteminizdeki gerginliklerin gevşemesi, rahatlaması beden ve alanlarınıza katkı sağlayabilirsiniz. Hem de bir bedensel ve alanınız ve auranızla ilgili e, serbest bırakamadığınız enerjilerin arınması için e, Epsom tuzu kullanarak da e, ne yapabilirsiniz? Banyo yapabilirsiniz. Son durulama suyu olarak önceden hazırlamış olduğunuz bir suya Epsom tuzunu eriterek son durulama suyu olarak da kullanabilirsiniz. E, su kodlaması yapmak istiyorsanız eğer e, içtiğiniz şişedeki sulara veya bardaklara e, suyun yüksek benliğiyle iletişime geçerek hangi alanda, isterseniz serbest bırakılma alanında, isterseniz niyet veya dileklerinizde tek bir enerjiye odaklanarak o suyu kodluyorum cümlesiyle e, kodlayabilirsiniz. Daha sonra da e, ben seni içtikten sonra sendeki olan enerjiyi benim bedenime aktar komutu da verebilirsiniz. Evet, sizler de bireysel haritanızdaki e, Yeni ay ile ilgili sorularınız varsa tek soru danışmanlık aynı zamanda alabilirsiniz veya sorularınız veya astrolojik veya numerolojik danışmanlıklarla ilgili e, sorularınızın cevabını bulmak istiyorsanız e, sizlere bu konuda rehberlik edebilirim. E, İletişim hattımı e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinize okyanusun derinliklerini keşfetme ve okyanusun derinliklerine dalarken kolaylıklar ve mucizelerin sizlerle beraber olmasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.